İki günlük birebir danışmanlık hizmeti sevgili Esin ve Ali Adana'dan gelerek almış. Kendilerine geri dönüş almak istiyorum. Nasıl geçti eğitiminiz? Farkınızı gördüğünüz. Beni, beni övün arkadaşlar.
<laughs> Birincisi çok eğlendik.
<laughs> Şaka şaka.
Evet, gerçekten çok eğlenceli.
Bu öncelikli söyleyebileceğim şey. İkincisi çok şey öğrendik. Yani bir şeyler öğrenmedik. Çok şey öğrendik.
Evet.
Bu çok önemli. Gerçekten fazlasını öğretiyor ve eksiğini öğretmiyor. Buna emin olabilirsiniz.
Ben Instagram'da zaten sizi keşfettim Maysa Hanım. Orada da canlı yayında hani nasıl kurabilirsiniz, neler yapabilirsiniz dedim ki nasıl anaçlık bu? Daha sonra eşime dedim ki ben gidip işte almak <laughs> istiyorum. O da dedi ki hayır birlikte. İyi ki geldik. Gerçekten çok eğlendik, çok şey öğrendik ve bunu böyle hayata geçirmek için de sabırsızlanıyoruz. Size çok çok teşekkür ederiz.
Verdiğiniz ücretin karşılığını gördünüz mü?
Çok teşekkür ediyoruz.
Az bile vermişiz, verelim bence.
Evet. Gayet <laughs>
Tekrar söyle.
Az bile vermişiz gerçekten yani çok çok güzeldi her şey.
Ya ilgi alaka harikaydı.
Hı hı.
Yani gerçekten öğrendiklerimiz güzeldi. Ee, yani hani toparlayacak olursak aklımıza takılan her şeyi öğrendik.
Aynen öyle.
Sadece yani hani bir şeyleri öğretmekle değil, az önce bahsettiğim gibi ekipman, araç gereç bu anlamda da çok büyük destek. Lojistik diyelim, çok büyük destek.
Evet.
Tedarikçi anlamında bayağı destek oldu.
Ne yapacağımızı biliyoruz. Gerçekten güzel bir rota oluşturdunuz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Nazlıcığım, üç günlük eğitimini aldın. Kapsamlı bir eğitim. Hiçbir şey bilmeden geldin. Anlat bakalım nasıl geçti?
İlk öncelikle iyi ki gelmişim diyorum. Gerçekten balonla ilgili hiçbir şey bilmiyordum. Ama balonu şu an tekniklerin hepsini öğrendim. Sadece uygulaması kaldı. Maysa Hanım'a çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Çok kapsamlı bir eğitim oldu.
Neler öğrendin? Bu üç gün içerisinde sadece balon mu öğrendin Allah aşkına? <laughs>
Hayır, her şeyi öğrendim. Yani e, organizatörlükle ilgili her şeyleri öğrendim. Fiyatlandırmayı öğrendim. E, balonları süslemeyi öğrendim. Tekniklerini öğrendim.
Tedarikçileri öğrendin, programı öğrendin.
Yani her şey beyin <laughs> yanıyor şu an.
<laughs> Zaten söyledim ben yukarıda sana <laughs> Photoshoplayacağım, beyin yanıyor diye. <laughs> Memnun musun?
Çok memnunum.
Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim.
Merveciğim, üç günlük kapsamlı güzel bir eğitimimiz oldu. Anlat bakalım geri dönüşün nasıl, yorumunu alalım.
E, yorumum şöyle, e, balon bağlama tekniklerinin e, yani YouTube'da e, videolarda bulamayacağınız teknikleri öğreniyorsunuz. E, onun dışında e, fiyatlandırma, e, sosyal medya, e, taslak hazırlama, birçok konuda e, yapmanız gerekenleri öğreni- öğreniyorsunuz ve e, bunların birleşimi size bu işi nasıl profesyonelce yapabileceğinizi gösteriyor bence. E, o yüzden e, ben çok memnun kaldım. Mutlaka ve mutlaka alınması gereken bir eğitim. E, eğer bu işi yapmayı gerçekten profesyonelce yapmayı istiyorsanız ve düşünüyorsanız e, hiç düşünmeden eğitimi alın.
Anlattıklarını.
E, muhteşem geçti eğitimim. E, bu benim için bir hayaldi gerçekten. İki sene öncesinde çok istemiştim buraya gelmeyi. E, nasıl bugün oldum. İki günden beri Maysa Hanım'la beraberiz. E, ben balonları e, bildiğimi zannederken aslında hiçbir şey bilmiyormuşum. <laughs> E, bana her şeyi, öğrenmek istediğim her şeyi birebir e, ilgisi, e, anlatımı, yani daha ne söyleyeyim. <laughs> Hala çok heyecanlıyım. Hala daha inanamıyorum kendime. Ve ben bunu başardım.
Evet.
Herkese tavsiye ediyorum gerçekten e, gelip burada eğitim almalarını ve e, bir Maysa olmayı.
Geldi ki dedi ben senin gibi olmak istiyorum dedim. Mesaj alınmıştır. Bugün Seçil geldi Bursa'dan eğitimini almak için. Seçil'cim nasıl geçti bizim eğitimimiz?
Çok güzel bir eğitimdi. Çok teşekkür ediyorum en başta. Tüm tecrübeleriyle, tüm el emekleriyle her türlü. Gerçekten çok keyifli bir vakit geçti. Tabii yoruldum da. <laughs> Yorgunluk da birikti. Ama yani çoğu şeyi öğrendim gerçekten. Çok mutluyum geldiğim için. Tanıştığım için çok mutluyum.
Evet, ben. Evet, İlknur nasıl geçti bizim eğitimimiz? Anlat bakalım.
Ee, çok güzel geçti. Ben çok keyif aldım. Bu kadar keyif alacağımı düşünmemiştim açıkçası. Birçok teknik öğrendim. Ee, normalde yani organizasyonları yaparken hani çözmem gereken problemler çıkıyor ama onlarla çok stres altına giriyorum. Burada nasıl basitçe çözebileceğimi öğrendim. Basitçe ama tabii tekniği doğru öğrenmeniz gerekiyor. O da var. Maysa'nın bunda faydası çok fazla oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Canımsın. Evet, güzel. Aslı, nasıl geçti eğitiminiz? Üç kişisiniz, Bursa'dan geldiniz. Anlat bakalım detaylıca.
Eğitimimiz çok güzel geçti. Ekip arkadaşlarımın adına da konuşuyorum ben. Ee, kesinlikle herkese tavsiye ederim kendini geliştirmek, belli yerlere getirmek için, ee, daha çok, daha çok, daha çok şeyler katmak için kendinize mutlaka siz de bu deneyimi yaşamalısınız.
Öğrendiğin şeyler var mı yeni?
Çok, çok,
<laughs> İyi bakalım.
çok şey öğrendim.
E o zaman Bursa'da kendi performansınızı göstereceksiniz.
İnşallah her zaman her zaman daha iyi yerlere gelebilmek için Bursa'da hele yani o o konuda bir şey diyemiyorum.
Evet. Workshop da beraber yapacağız çak.
Bursa yapalım.
Nasıl geçti eğitimimiz? Pişman mısın Denizli'den kalkıp beşte kal geldiğin için? <laughs>
Kesinlikle pişman değilim. İyi ki de gelmişim. İyi ki de sizi tanımışım. Ee, ben çok mutluyum. Tekrar tekrar gelebilirim sanki. İnşallah bana o kadar güzel bilgiler verdiniz ki ee, bu işte ilerlemek isteyen herkese Maysa Hanım'la tanışmasını tavsiye ederim.
Semracığım, canım, nasıl geçti bizim eğitimimiz?
Hayatım.
Ne düşünüyorsun?
Süper geçti. Gerçekten de çok güzel. Ee, İstanbul'dan buraya günübirlik gelip gittim ve gerçekten yani değer mi diye düşünüyordum. Fazlası yani değer fazlası.
Teşekkür ederim.
O yüzden sizin güler yüzünüz, ilginiz e, hiç pişman olmadım. Çok memnun bir şekilde buradan uçacağım İstanbul'a.
Ee, çok güzel bir eğitimdi. Çok güzel şeyler öğrendim. Ee, aslında hiçbir şeyin görünmediğinden daha da zor olduğunu öğrendim. Baktığımızda her şey bizim için çok basit, çok kolay, e, aşırı derece emek verilmeyecek kadar basitmiş gibi geliyordu ama hiç o kadar kolay değilmiş. Bunu ilk dersten daha iyi anladım. Üçüncü derste daha da daha iyi anladım. Çünkü her şey çok zor. Ee, görünen bütün görselliğin, güzelliğin gerçekten çok büyük emek, çaba, zaman gerektirdiğini fark ettim. Ee,
Neler öğrendiniz?
balonların nasıl bağlanacağını, balonların bile bir şişirme tekniğinin, balonlara nasıl şekil verilebileceğinin, ee, balon bu çok kolay bir şekilde bağlanır, bunun eğitime gerek yok düşüncesinin olmadığının, en küçük ve en basit bir şeyin bile tekniğinin olduğunun, ee, aslında böyle hani daha çok anlatamadığım bir sürü bir sürü tekniklerin ve becerilerin olduğunu, bunların nasıl yapılabileceğini öğrendim. Ve iyi ki öğrendim.
<laughs> Tedarikçiler, branda gerdirmesi, fiyatlandırma.
Çok güzel geçti. Aynen.
Üçüncü gün zaten. <laughs>
Ben de film tamamen yandı.
Cemile organizasyondan Cemile geldi. Bir günlük balon süsleme eğitimine katıldı. Düşüncelerini söyle bakalım. Öncesi sonrası nasıl? <laughs>
Tanıştığıma çok memnun oldum. Eee, işimi bir adım daha e, ileriye taşıyabilmek için, daha profesyonel işler yapmak için e, tek adres diyorum. Çok güzel e, teknikler öğrendim. E, önceden ben balon yapmıyormuşum zaten. <laughs> Bunları öğrendikten sonra çok teşekkür ederim. İyi ki bu eğitime katılmışım.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel şeyler yaptık seninle. Gaye Hanım, Dilek Hanım, nasıl geçti bizim üç günlük kapsamlı efsane eğitimimiz? Yardımcı oluyorum size. <laughs> Efsane eğitimimiz. <laughs>
Sen başla.
Çok iyiydi. Bir kere Maysa çok iyi bir öğretmen.
Teşekkür ederim.
Gerçekten sıkmadan, yormadan, yumuşak yumuşak belli bir program dahilinde program yapmış kafasından, öyle bir şeyleri atlamadan, boş vermeden bence çok iyiydi. Çok başarılıydı. Teşekkür ediyorum.
Bir öğretmenden bunu duymak ayrı bir güzel. Çok teşekkür ederim.
Öyle.
<laughs>
Bittiği için üzgünüm. <laughs> Çok heyecanla geldik buraya. Üç gün nasıl geçti hiç anlamadık zaten. Çok keyifliydi. Şu an dolu dolu dönüyoruz. Gümbür gümbür Adana'ya geliyoruz. <laughs>
İnsanları yormak da profesyonelim. <laughs>
Ama o lazımdı. Konsantre bir eğitim aldık.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz.
<laughs> Emeğine sağlık.
Gökçen Hanım bizim danışmanlık hizmetimize geldi. Kapsamlı bir eğitim aldı ve kendisinden eğitimle ilgili geri dönüş almak istiyoruz. Nasıl geçti eğitim?
Ee, öncelikle üç gün e, dolu dolu geçirdiğimiz bir e, eğitim günüydü. Ee, yani bir organizasyonda, partide ne gerekiyorsa e, süsleme, bağ- balon bağlama, bütün detayları en ince ayrıntısına kadar öğrendim. E, zaten öncesi ve sonrasını da göreceksiniz. E, bunun için de Maysa Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Kesinlikle profesyonel çalışmak istiyorsanız e, Maysa Hanım'dan böyle bir eğitim almanızı tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederim. Cicişlerin yanında biraz böyle.
Cicişlerimin yanında, evet.
Ayşe'cim, kapsamlı danışmanlık hizmetini aldın.
Evet.
İç içe kaç gündür seninle bir sürü şey öğrendik. Eğitimle ilgili geri dönüşünü almak istiyorum.
Harika bir eğitimdi benim için. Ben sıfır bilgiyle buraya geldim ve şu an gördüğünüz gibi bu şekilde. Bunun artı artı artıları da var. Görünmeyen kısmı da çok var. İyi ki gelmişim diyorum. Herkesi de bekliyoruz. Herkes çıkıp çıkıp gelsin, tavsiye ediyoruz.
<laughs> Tavsiye ediyoruz.
Aynen öyle.
<laughs> Herkesi bekliyoruz.
Çünkü bilgi olmadan bu iş ı-ı, olmaz.
Hülya geldi Denizli'den. Nasıl geçti birebir danışmanlık? Anlat bakalım.
Ee, Deniz'den geldim. Danışmanlığınız çok güzel geçti. İki günlük eğitim süreci içerisinde bana çok şey kattınız. Teşekkür ediyorum size de. Balonlarla alakalı neredeyse hiçbir fikrim yoktu. Ama e, şu anda hatta balondan korkan birisiydim. Ama şu anda <laughs> balonları çok, e, balonları sevmekten ziyade birçok şey öğrendim. Tekniklerini öğrendim. Nasıl birleştirmem gerektiğini, nasıl şişirmem gerektiğine kadar. E, taklarımıza nasıl yerleştirmemiz gerektiğini, bunun e, balon çeşitliliğini, balonla alakalı birçok şey öğrendim diyebilirim. Hatta bunun yanı sıra ekstra fazla fazla bilgiler öğrendim. Hepsi için de çok teşekkür ederim.
Bana çok katkısı oldu, olacağını düşünüyorum açıkçası e, öğrendiklerimin. Balondan ziyade işle alakalı da birçok şey öğrendim. Tecrübelerinizden umarım yararlanacağım. <laughs> Çok teşekkür ederim bana kattıklarınız için.
Nasıl geçti eğitim?
Eğitim çok güzel geçti. Yani ben balonla ilgili hiçbir şey bilmiyordum. Yani balonları böyle kendime uzak falan tutuyordum. Ama şimdi yani balonları bayağı kendime yaklaştırabiliyorum. Boyutlarını ayarlayabiliyorum. E, bu olmuş ya da bu olmamış diyebilecek seviyedeyim şu anda. E, hani aradaki diğer sayfalarda gördüğüm, beğendiğim ama şimdi baktığımda gerçekten o kadar da güzel değilmiş. Aralarda <laughs> boşlukları falan varmış diyebiliyorum yani. Ben diyebiliyorsam herkes diyebilir sanırım. Çok memnun kaldım. Her şey için çok teşekkür ederim.
Sadece balon eğitimi mi gördünüz? Neler neler gördünüz?
Kesinlikle. Sadece balon değil, aynı zamanda e, uygun fiyatlandırmanın nasıl olması gerektiği, e, ondan sonra paneller, e, paneller nasıl temin ediliyor, nasıl farkı var, e, nişan organizasyonlarından özellikle bunları e, çalıştık. E, işte ufak nişanlarda olmayıp ama doğum günlerinde olan e, farklı detaylar hakkında bahsettik, üzerinde konuştuk. E, bu şekilde genel olarak böyle e, çok güzel bir bilgi birikimi e, olmuş oldu. E, farklı bir deneyimdi benim için. E, çok teşekkür ederim.
Nasıl geçti eğitim?
Mükemmel.
Mükemmel, çok güzel.
Mük.
Ee, beklenti üzerinde, on puanın üzerinde ne kadar?
on bir.
on bir, sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bakın çok güzel şekilde öğrendiklerimizi iki günde bol bol yaptık. Fiyatlandırmasına kadar her şeyin bilgisini sundum.
Eğitimim çok güzel geçti. Önceden bana, buraya gelmeden önce herkes bana diyordu ki ne işin var, bunun da eğitimi mi olur diye. Ben de evet var dedim. Çünkü e, her işin bir ayrıcalığı var, bir güzelliği var. Bunu da öğrenmek gerekiyor. Her işte olduğu gibi. E, bu işin de e, dün e, teknikleriyle, yapılması gerekenlerle, fiyatlandırmalarla ilgili e, gerek e, Instagram hesabı, logo, her şeyiyle birebir fiyatlandırmaların özellikle olması gerektiğini e, hepsini birebir e, öğretti. <laughs> Ve ben bu eğitimden çok çok memnun kalarak e, kendisine, Maysa Hanım'a çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Rahime çocuklarını getirdi.
Evet, çocuklarımı da getirdim. E, yani çok zevkli geçti benim için iki gün. E, eğitim olarak da e, herkese diyorum gelsinler, öğrensinler. İşi bilerek yapmak çok çok daha iyi.
Gelen meslektaşlarım, nasıl geçti sizin için eğitim?
Çok güzel geçti. Beklentimin üstündeydi. Maysa Hanım'a çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Büşra.
Hani başlayacağımız bu işe biraz daha emin adımlarla ilerleyeceğiz. Daha güvenli olacağız. İyi ki bu eğitim yapmışsınız. Biz de gelmişiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Günlüktü ama çok çok verimli geçti ve inanılmaz güzeldi. İnanılmaz da eğlendik. Ee, bilmiyorduk aslında, hemen hemen hiç bilmiyorduk diyebilirim rahatlıkla. Ee, bütün teknikleri öğrendik çok kısa bir sürede. Ee, artık yani böyle harikalar yaratabileceğimizi düşünüyorum.
Ben de.
Bir an önce Mardin'e dönüp organizasyonlara başlayacağız.
Uhu!
<laughs>
<laughs> Baksanıza neler neler yaptılar ve ben neredeyse hiç karışmadım. Teknikleri gösterdim. Dedim ki hadi şimdi sıra sizde. Bakın. Yani bunu eğitimsiz bu şekilde yapmak mümkün değildir arkadaşlar.